Japonya'da Covid-19'dan daha tehlikeli bir hastalık tespit edildi ve hızla yayılıyor. Japonya'da Covid-19 pandemisi sonrasında ortaya çıkan bir bakteriyel enfeksiyon dalgası ciddi şekilde endişe yaratmaya başladı. Son 6 ayda ülke genelinde hızla yayılan bu enfeksiyon sağlık yetkililerini ve bilim insanlarını alarma geçirdi. Uzmanlar nadir görülen ancak ciddi sağlık riskleri taşıyan bu bakteriyel enfeksiyonun Japonya'nın farklı bölgelerinde giderek arttığını söyledi. Özellikle toksik şok sendromu adı verilen bu enfeksiyon kan dolaşımındaki toksinlerin neden olduğu ciddi reaksiyonlara ifade edilirken hastalığın son derece yüksek bir ölüm oranına sahip olduğu belirtildi. Ulusal Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü'nün verilerine göre geçen yıl bildirilen vaka sayılarına kıyasla bu yılın ilk aylarında önemli bir artış yaşandığı ve bu virüse yakalananların %30'unun hayatını kaybettiği raporlara yansıdı. Bu durum Japonya'nın sağlık sistemlerine ve toplum sağlığına yönelik bir tehdit oluşturmaya şimdiden başladı. Covid-19 pandemisi sonrasında yeni enfeksiyon dalgası ülke genelinde sağlık krizlerinin artmasına, halk sağlığı sorunlarının derinleşmesine neden olabileceği düşünülüyor. Yetkililer bu enfeksiyonların kontrol altına alınması ve yayılmasının önlenmesi için acil önlemler alınması gerektiğini ifade etti. Japonya'yı alarma geçiren bu virüs hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Covid-19 pandemisi gibi tüm dünyaya yayılır mı? Yeniden kapanmalar gelir mi? Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.